Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha beraberiz. Bugün sizlerle birlikte Tornado v üç M kutu açılımı yapacağız. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, Tornado v üç M kar kargom dün geldi. Bugün kutu açılımını yapıyoruz. Açalım şöyle. Hazır mısınız arkadaşlar? üç, iki, bir. Arkadaşlar, küpümüz hemen burada. Hemen bakalım. Uuu, mükemmel dönüyor arkadaşlar. Acayip iyi dönüyor. Yani tavsiye ederim arkadaşlar. E, dört, beş yüz altı yüz liraya bu küpü. Bir sonrakinde belki gene on dört maglev alırım. Ne bileyim. Şeylerini pek beğenmedim. Burada arkadaşlar e, görmüyorsunuz, artı şekilleri var. Belki görüyorsunuzdur, kameradan gözükme, gözükür mü bilmem. Onların böyle mıknatısını ayarlayabiliyorsun. Bir de şey, şey var arkadaşlar. Bunun e, şeyliğini ayarlayabiliyorsunuz. Bakın. Ben göstereyim size. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan ortasını açıp şey e, hızlılığını ayarlayabiliyorsunuz. Yani güzel bir küp. Kullanırım. Ve burada bir kutu daha var arkadaşlar. Acaba bunun içinde ne var? Açalım mı? üç, iki, bir. Aa, şöyle bir kart. Bakalım. Ayarlama aleti. Dediğim gibi mıknatıslarını ayarlıyoruz. Temizlik bezi arkadaşlar, temizlemek için. Yok arkadaşlar, temizlik bezi mi peçete mi? Temizlik beziymiş arkadaşlar, bakın. Aa, kamerada gözüküyor mu bilmem, üzerinde minik bir Tornado üçün üstündeki logo var. Gözükmüyor büyük ihtimalle kamerada. Neyse arkadaşlar. Küpün e, ayarlaması ile ilgili kullanım kılavuzu bayağı bir büyük. Neyse arkadaşlar.
Kübün saklama poşeti arkadaşlar. Bakın önde markası da var. Şöyle saklayabilirsiniz kübünüzü içine koyup. Ve küpün algoritmaları arkadaşlar. Ee, bu kadar da yani şey deneyelim arkadaşlar. Başka bir şey var mı burada? Başka bir şey yok. Yani bana göre performans bir küp, kaliteli. Şey ise işte yani ucuz bir küp istiyorsanız Moyu R S Frame'i de e, tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Yapmayı biliyorsanız. Yani güzel bir küp. Kullanırım yani. Çantasına koyalım şöyle. Buradan da Tornado v üç M'in e, yapımcısına selam olsun arkadaşlar. Bu videoyu beğenin ki görsünler arkadaşlar bu videoyu. Şöyle. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.